Merhaba sevgili öğrenciler. Bu videoda size telefondan Zoom canlı derse nasıl katılabilirsiniz bunu anlatacağım. Öncelikle telefonumuza Play Store'dan veya App Store'dan Zoom'u indirmemiz gerekiyor. Ben şimdi Play Store'a bir kere tıklıyorum. Play Store'a Zoom yazıyorum. Ve ilk çıkan yazıya bir kere tıklıyorum. Burada Zoom Cloud Meeting yazıyor ve burada da Zoom Us yazıyor. Doğru olanı indirmeye dikkat edin ve yükle yazısına bir kere tıklıyorum. Evet, şu an Zoom uygulamamız yüklendi. Buradan direkt aç diyebilirsiniz veya telefonunuzun ekranına gelip Zoom uygulamasını buluyoruz. Bakın burada en aşağıda çıktı ve Zoom'a bir kere tıklıyorum. Burada Join a Meeting'e bir kere tıklıyorsunuz. Tıkladım. Bu kısma öğretmeninizin size gönderdiği dersin numarasını gireceksiniz. Yani buna ID diyoruz. Şu an bir tane örnek olsun diye yapalım. Dersimizin numarasını ben buraya giriyorum. Daha sonra burada Galaxy A70 yazıyor. Bu sizin adınız olacak. O yüzden bunu değiştirin, yoksa adınız telefon ismi gibi görünebilir. Buraya adınızı yazıyorsunuz. Daha sonra burada aşağıda bazı seçenekler var. Bunlar önemli değil. Burada mesela Don't Connect to Audio diyor. Yani derse katıldığınızda sesiniz karşıya gitmeyecek. Turn off my video'da derse katıldığınızda kameranız kapalı olacak. Siz sonradan isterseniz sesinizi ve kameranızı açabilirsiniz. Bu şekilde ayarlara karışmadan Join'e bir kere tıklıyoruz. Bu kısımda arkadaşlar Please enter your meeting passcode yazıyor. Yani toplantının şifresini buraya girin diyor. Bunun şifresini de dersi yapan öğretmen size zaten gönderecek. Siz de bu 6 haneli şifreyi buraya giriyorsunuz. Evet, şu an şifremizi giriyoruz. Ve daha sonra OK'ye bir kere bastığınızda canlı derse katılacaksınız ve OK'ye tıklıyorum. Burada derse giriş yaptığımızda Zoom bizden izin istiyor. Çünkü sesimizin ve görüntümüzün karşıya gidebilmesi için bu izinleri açmamız gerekiyor. Burada Got it yazıyor. Ona bir kere tıklıyoruz. Burada izin ver ve reddet yazıyor. İzin vere bir kere tıklıyoruz. Burada da Call over Internet diye bir yazı çıkıyor. Buna bir kere tıklıyoruz. Ve bu şekilde canlı derse katılmış olduk. Buradan mikrofonunuzu açıp kapatabilir. Buradan da kameranızı açıp kapatabilirsiniz.